Demek Nana'ya açık açık evlenmeyeceklerini söyledi, öyle mi?
Evet şekerim, neden bu kadar şaşırdın? Hakan'ın günün birinde yaptığı hatanın farkına varacağını biliyordum ben.
Ne yapacaksınız peki şimdi?
Öf, doğrusunu istersen bilmiyorum. Ona çok kızgınım. Beni çok üzdü. Onun için...
Bak bence fazla naz yapma. Bir daha işler karışmadan kayın nikahı otur derim ben.
Aceleye gerek yok. Nasılsa Hakan bana eskisinden daha çok aşık. Artık ipler tamamıyla elimde. Çocukları bile gözü görmüyor ya. Önce şu yaşlı cadıdan ve çocuklardan kurtulayım. Ondan sonra yapacağımı biliyorum.
Senden korkulur vallahi Simge. Eninde sonunda istediğini elde ediyorsun ya, helal olsun sana, ne diyeyim.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Çalışıyoruz.
Aferin aferin. Çalışın ha.
Hayırdır Makbuş? Burada ne işin var?
Sen ne biçim adamsın? Ha? Hiç utanman yok mu senin?
Ya...
Çocuk oyuncağın bu evlilik. Nasıl olur da son anda vazgeçersin ha?
Ya ne yapıyorsun? Dur, delirdin mi? Sakin ol.
Olacağı buydu.
Ya Volkan, yangına körükle gitmesene.
Bıktım senin bu kararsızlıklarından. Yıllardır ne yaptığını bilmiyorsun oğlum.
Ya ne oluyor burada ya?
Ya teyzeciğim, burası ciddi bir iş yeri ya. Lütfen sinirlerine hakim ol.
Sus sen!
Olur.
Yazıklar olsun sana. Bunca yıl saçımı süpürge ettim. Ne geçti elime? Kocaman bir hiç. Ay! Ay! Tabii hep evde arkanı toplayan, her işini yapan bir hizmetçi var nasıl olsa, değil mi?
O nasıl söz Makbuş?
Ha, ben başıma gelecekleri biliyorum. Yarın öbür gün bununla el birliği yapıp beni doğru huzur evine, değil mi?
Aa, Makbule Hanım kendinize gelin canım lütfen. Aa.
Senin yalan dolanlarından, oyunlarından bıktım artık. Anlıyor musun? Sinsi yılan seni!
Sakin olun Makbule Hanım teyzeciğim.
Ya Makbuş neyin var Allah aşkına ya?
Ne oldu bana? Ne işim var benim burada?
Tamam, bir sinir krizi geçirdim Makbuş. Gel otur şöyle.
Gel teyze gel, böyle otur.
Huzur evimi bilmem ama kesin bir hastaneye gitmesi gerek bu kadın.
Dur bir Simge, şimdi sırası değil.
Merve, neden titriyorsun canım?
Sana ne be? Sanki benim ruh halim çok umurundaymış gibi. Çekilin be başımdan ikiniz de.
Ya bugün herkese ne oluyor böyle, ne oluyor? Ya burayı panayıra çevirdiniz ha.
Daha iyisin ya şimdi Makbuş.
Neler diyorsun evladım? Ben bu lafları nasıl söylerim?
Sinirlerin bozuk herhalde Makbuş. Olur böyle şeyler. Nana'nın gidişine de üzüldün sanırım.
Ya.
Bu benim için ileride harika bir koz olacak. Bunak Makbuş Hanım.
Evladım en iyisi ben eve gideyim. İlaçlarımı alıp dinleneyim.
Tamam, dur bir taksi çağırayım sana, dur.
Senden de bıktım.
Merve dur.
Anneni...
O nedir ya?
Ne oluyor sana sen?
Ya neler oluyor bunlara yine? Of ya of!
Merve tamam. Ya tamam. Seni İtalya'ya götüreceğim.
Yalan söyleme!
Seni İtalya'ya götüreceğim. Aa, ayıp oluyor ama ya.
Ay, ay ne yapıyor?
Ah, yalan söyleme bana!
Söz veriyorum seni götüreceğim. Ya karıcığım bak.
Bak kalbim pırpır atıyor annenin yüzünden. Al onu İtalya'ya götür, Times Nehri'ne boğulsun.
Yavrum Times Nehri Londra'da.
Boğulsun! Londra'ya götür o zaman, bana ne ya?
Ama Merve yeter ama ayıp oluyor.
Aa, aa, aa! Ah, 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 ah. Volkan, ne oldu bana?
Dur bir dakika. Bana bak Selman Efendi. Bu şirkette birine kaset çıkarılacaksa o benim, anladın mı? Allah'ın dağlısı.
<clears throat> Sen nasıl konuşuyorsun patronla? Ekrüt.
<laughs> Güleyim bari, patronmuş. Tuzluyum da korkma.
Volkan kendine gel.
Hadi oradan süs güzeli, estetik budalası seni.
<gasps> Ya ne oluyor herkese böyle? Volkan gerçekten ayıp oluyor ama artık.
Patron yalakalığı yapma Simge. Bu kim kaset çıkarma kim be? Ben yıllardır benim düşünü kurduğum bir şey bu ya. Ben yakışıklıyım, karizmatiyim, sesim çok iyi. Al sana şarkım da var. Ha, ben ona küsmeli, kara kin gütmeli, perdeyi üstüne örtmeliyim. O kapıma gelip yalvarıp ağlarken aşkı içimde öğütmeliyim. İşte şarkı ha. Öyle çıstaka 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 diye olmuyor bu işler ha. Çıstak da çıstak. Kitleleri peşimden sürükleyebilirim ben. Öyle bir karizma var bende, öyle değil mi?
Evet evet öyle.
Of.
Ha, sen silik bir tipsin. Sesin de çok kötü, anladın mı? Ha, ezik, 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 çıstak da çıstak, ezik, ezik, çıstak da...
Seni kovuyorum, anlıyorsun mu? Çok ileri gittin.
Hadi oradan be!
Bittin sen.
Ne oldu bana böyle?
Bilmem.
Kalbim neden böyle çarpıyor Merve? Ha?
Ne oldu?
Gelin buraya gelin. Kaçmayın. Ellerinizi tek tek kopartacağım sizi.
Çabuk!
Aç şu kapıyı aç.
Ay neden öyle damarına bastın Volkan ya?
Sizinle görüşeceğim ben, biliyorsun mu?
Delirttin adamı.
Ben ne dediğimin farkında mıyım?
Sana diyorum, biliyor musun beni? Bana bak. Bana kimse kötü şarkıcı diyemez, biliyorsun mu? Ben sizin patronunuzum. İsteseniz de istemeseniz de bana o kaseti yapacaksınız. Yoksa hepinizi kovarım.
Binali Bey de bu kaset işine karşı Selman Bey.
Aç şu kapıyı aç.
Doğru.
Ay! Aa, aa, aa.
Başlatma şimdi Binali'sinden. Ben ne diyorsam o olacak. Ben bir numaralı türkücüyüm be. Siz sesten ne anlarsınız be? Ha?
Haklısınız Selman Bey. Lütfen biraz sakin olun lütfen.
Kes! Dizini söyle. Düzül! Beni aşağılamanıza daha fazla göz yummayacağım.
Şehirli süpeler sizi. Ya siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Ben ne dersem onu yapacaksınız. Ben buranın yöneticisiyim, yöneticisi. Beğenmeyen gider. Anladınız mı beni? Bana kaset yapacaksınız. İtiraz istemiyorum. Çıstakta çıstak, çıstakta çıstak, çıstakta çıstak, çıstakta çıstak. Hadi gelin bizim köye geri dönelim. Fadime'nin düğününde hala çekelim. Hadi gelin bizim köye geri dönelim. Aferin. Fadime'nin düğününde hala çekelim. Tempo! Hop, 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 hop. Hadi gelin bizim köye geri dönelim. Fadime'nin düğününde hala çekelim. Hadi gelin bizim köye geri dönelim. Fadime'nin düğününde hala çekelim. Gel bakayım. Hadi gelin bizim köye geri dönelim.
Bırak, ya bıraksana.
Fadime'nin düğününde hala çekelim.
Allah Allah.
Hadi gelin bizim köye geri dönelim.
Ah, ah.
Fadime'nin düğününde hala çekelim. Hadi gelin bizim köye geri dönelim. Tempo tut. Hop hop.
Ya yeter. Yeter.
Ne oldu bana böyle ya?
Bıktım türküden halaydan. İş yerimizin karizması yerle bir oldu ya.
Dünyaca tanınmış bir model olacağım yerde bu aptal ofiste dirsek çürütüyorum. Şimdiki modellere bir bakın. Hepsinden daha güzelim, daha çekiciyim.
Canım yukarılarda üşütürsün, aşağı in sen biraz.
İyi ki senin kadar çirkin değilim tatlım. Herhalde etrafımdaki tüm aynaları kırardım.
Volkan bana ne dedi duydun mu? Allah'ın çırpı bacaklısı.
Simge, kendine gel hayatım.
Of sussana be! Kala kala sana kaldım zaten sinirim bozuluyor. Ben petrol şeyhlerine, prenslere, Hollywood aktörlerine layığım aslında. Ah, ah. Dünya bu güzelliğimin ve asaletimin farkına varacak mı acaba?
Ha.
Simge Hanım bacım, iyi misin sen?
Kalk şuradan. Benim o modellerden ne eksiğim var? Şu hale bak ya. Artık marka bile giyemiyorum. Normalde bu ayakkabıları onların hizmetçileri bile giymiyor.
Bugün herkesin içi dışına vurmuş gibi.
Ne oldu bana böyle? Yani sanki böyle üzerimden büyük bir ağırlık kalkmış gibi.
Ay.
Ne olduysa hepimize bir anda bir şeyler oldu.
Hı hı.
İyisi mi hepimiz olanları unutalım ve bugünü hiç yaşanmamış sayalım. Ne dersiniz?
Galiba en doğrusu da bu.
Hı hı.
Ben eve gidip şöyle ılık bir duş almak istiyorum.
Hadi kocacığım gidelim. Aa. Ay sanki kendini az yapmadın.
Tamam hadi, hadi çıkalım.
Ay.
Siz de amma meraklıymışsınız kaset yapmaya.
Vallahi siz de Dansa Var mısınız yarışmasına katılsanız birinci olursunuz vallahi, biliyorsun mu?
Aman çok komik.
Ay ne var canım?
İşte böyle.
Demek lambamı sahtesiyle değiştirdi ve cinimden dilek diledi ha?
Aynen öyle. Lütfen bunu düzeltebilir misin? Hayatım yerle bir oldu.
Tabii ki. Sevgili prensesim Yasemin'e haber verelim ve hemen dünyaya gidelim. Yaşasın. Hem cinimi buldum hem de dünyayı göreceğim. Prensesim, benim bir süreliğine dünyaya gitmem gerekiyor.
Ha, ne işin varmış dünyada?
Lambamın, dolayısıyla cinimin nerede olduğunu öğrendim. Gidip onu almam gerekiyor. Bu arada da yapmam gereken birkaç iş var.
Otur oturduğun yerde. Hiçbir yere gidemezsin. Ayrıca o aptal cini istemiyorum etrafımda.
Senin sesine ne oldu böyle güzel prensesim?
Biraz gripal enfeksiyon kapmışım da. Duydun mu beni? O cini istemiyorum, tamam mı?
Ama o cin olmadan ben Alaaddin olamam. Masal böyle hayatım. Bugün neden böyle huysuzsun bakayım Nartanem?
Aa, çekil çekil. Öyle nar tanem, nur tanem, bir tanem gibi güzel sözlerle beni kandıramazsın. Gitmeyeceksin, o kadar.
Ama sen böyle huysuzluklar yapmazdın. Ne oldu sana?
Gitme dedim sana. Kahrolası. Gidersen bir daha bu yüzü göremezsin. Annemin evine giderim, anladın mı?
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi Şoker?
Sen ha, soytarı seni.
Merhaba.
Beni kandırmak ne demekmiş göreceksin. Sen çok oldun artık. Çabuk söyle, prensesim nerede?
Alocuğum, içeride bağladım onu.
Nöbetçiler, nöbetçiler.
Ay, nöbetçiler geliyor.
Yürü.
Ay, saklanayım tahtın arkasına bari. Ay,
Yakalayın şunu, hemen zindana kapatın.
Anneciğim.
Gel buraya.
Tutmayın beni. Alocuğum. Alo. Sevgili dostum. Ben ne yaparım o karanlık zindanlarda? Ayıp ediyorsun ama.
Nana, ben prensesime bakacağım izninle. Götürün çabuk.
Nana, Nana bakmasana. Kurtar beni. Ben şaka yaptım, şaka. Eğlenelim diye. Ay, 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 ay.
Bu çok önemli bir sorun bizim için.
Ne demek efendim? Zaten benim de bir an önce cinime kavuşmam gerekiyor.
Hadi o zaman. Hiç vakit kaybetmeden dünyaya gidelim.
Hadi.
Kulina, her şey eskiye dönecek ve Hakan'la evlenebileceğim için o kadar mutluyum ki anlatamam sana.
Durun bakalım. O kadar acele etmeyin. Buyurun Sayın Konsey Başkanı.
Şoker.
İyi ama sen zindandan nasıl kurtuldun?
Nöbetçilerin masal dinlemeye bayılıyorlar. Onları uyutmak için tam 4 tane masal uydurmak zorunda kaldım. Ama kaçmayı başardım. Neyse, bunlar gereksiz ayrıntılar. Sayın Konsey Başkanı, biraz önce Nana'nın dediklerini kendi kulaklarınızla duydunuz. Şimdi bana inandınız öyle değil mi?
Evet çocuğum.
Ay neler oluyor Sayın Başkan?
Bu doğru mu kızım?
Ne?
Bir insanoğluyla evlenmeyi mi düşünüyorsun?
Evet ama ben...
Kulina, onu nasıl uyarmazsın? O hala bir oyuncak. Gerçek bir insan olmadan evlenemez. Yoksa kuralları yıkmaya mı çalışıyorsunuz?
Hayır Yüce Başkan, hayır.
Yüce Başkan, bunun Kulina ile ilgisi yok. O beni uyardı ama sanırım ben biraz aceleci davrandım.
Bak Nana, bunu sana bir kere söyleyeceğim. Beni iyi dinle. İnsan olmadan asla ama asla evlenemezsin. Beni iyice anladın mı? Kurallar böyle.
Hı hı, evet efendim.
Şimdi git ve evlenemeyeceğini söyle. Yoksa insan olamadan buraya dönersin.
Yaşasın yüce adalet.
Kapa çeneni.
Kulina, ben Hakan'a evlenmek istemediğimi nasıl söylerim?
Onu işleri bu noktaya getirmeden önce düşünecektin.
Şoker, şu anda eskisi gibi başperi olup seni sıçana çevirmeyi çok isterdim.
Ama ne yazık ki değilsin. Ne haber Nana? Benim Şeri'yle olan ilişkimi bozdunuz. Sana da o olsun. O, o. Ha, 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 bay bay.
Üzülme nanacığım. Yakında insan olacaksın ve bu evlilik gerçekleşecek.
Bir gün olacak değil mi Kulina?
Hı. Evet canım, biraz daha sabret.
Hı hı.
Hadi şimdi gidip şu cinin yaptıklarını düzeltin bir an önce. Ah Şoker, elimden çekeceğim var.
Sürekli ben birim havalarında olduğu yetmiyormuş gibi. Bir de kocaman boyuyla önümde durup beni kapatıyor. Küçük şey.
Şimdi tek başına solo albümünü çıkarsın bakalım.
Sponsoru da Ramo olur.
Aman bilmediğiniz bir şey yok maşallah. Büyümüş de küçülmüşler sizi. Hadi bakalım Cin Efendi. Hadi sen de lambana mı döneceksin? Nereye gireceksen gir artık. Birazdan Hakan gelir.
Aa, ama daha çok erken.
Bana kalsa bir an önce başımız derde girmeden memleketine gitmen gerek.
Makbuş sen evden postalamadan lambana girsen iyi olacak sevgili Cin.
Tamam tamam gidiyorum.
Bir lambada cinimiz eksikti ya Rabbim.
Bak ne renkli bir hayatımız var Makbuş. Daha ne istiyorsun?
Ama bu kadarı da fazla renkli.
Nana ne yaptı acaba? Masallar dünyasına gidebildi mi?
İnşallah.
Simge olayının yeniden başlaması gerçek bir felaket olur.
Hem de nasıl?
Yani babanızla insan olmadan evlenebilmem mümkün değil.
Ama bunu ona nasıl söyleyeceksin? Ya seni sevmekten vazgeçerse?
Yok canım, niye vazgeçsin? Biraz oyalayacağız, o kadar.
Ya bu arada Simge onu yeniden kandırmayı başarıp ya onunla evlenirse?
Çocuklar, ne olur böyle söylemeyin. Hem ne yapabilirim? Elimden hiçbir şey gelmiyor. Hadi Alaaddin, yap şunu artık.
Heh.
Şimdi ben çağırırsam çıkmaz.
O benim kankam sayılır. Ver bana, ben çağırırım. Aslında gitmesini hiç istemiyorum. Çok güzel eğleniyorduk.
Hadi Emre.
Sevgili Cin, hadi çık bak aklıma eğlenceli bir şey geldi.
Vay be. Bunca yıldır benimle beraber ilk çağırmamda çıktığını hiç görmedim. Alacağın olsun.
Çok sıkıcısın da ondan.
Aa.
Ne işin var burada? Ben sana küsüm.
Bu konuyu baş başayken tartışırız. Şokere kanıp yaptığın sihirler insanları çok üzdü.
Neler oluyor?
Bunu yapman yasak. Hemen her şeyi eski haline geri getir. Yoksa sonsuza kadar bu lambanın içinde yaşamak zorunda kalırsın ona göre.
Her şeyi yine eski haline getirmem için onay veriyor musun?
Evet, hem de hemen.
Tamam canım, bağırma. Madem emir büyük yerden yapacağız.
Sonra da hemen masallar ülkesine geri dönüyoruz.
Ya bana ne? Ben burada çok eğleniyorum.
Lambadaki cini olmayan bir Alaaddin olabilir mi? Şaşkalos.
Bana ne? Hı?
Ben olmadan da sen lamba cini olamazsın. Biz ayrılmaz ikiliyiz, bunu unutma.
Sanırım doğru söylüyor.
Hadi artık şu sihiri eskiye çevir. Hakan'la evlenemeyeceğim ama hiç olmazsa beni yine sevsin bari.
Nana? Nana! Olamaz, bunu ona nasıl yapabildim? Ah, delirmiş olmalıyım. Tamam mı? Oldu mu?
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Seni çok özleyeceğim dostum.
Ben de seni. Eski sıkıcı hayatıma geri dönüyorum, ne acı.
Cin.
Bir dakika. Bari müdüre en iyi eğitimci ödülünü verseydim.
Aa, ne ödülü?
Hiç canım hiçbir şey.
Beni unutmayın.
Her şey için çok teşekkür ederim Alaaddin. Prenses Yasemin'e sevgilerimi ilet.
Hoşça kalın.
Çok şükür bu iş de bitti.
Ama benim yapmam gerekenler daha bitmedi. Of.
Ya ben hiç akıllanmayacak mıyım? Onu bu kadar severken neden böyle saçma sapan şeyler yapıyorum? Bu iflas benim sinirlerimi yıprattı. Nana! Nana buradasın. Ne zaman döndün? Nana, seninle hemen konuşmalıyız. Gel otur şöyle. Nana yalvarırım beni affet. Bana neler olduğunu bilmiyorum. Kafam karma karışık.
Hakan bir dakika.
Ama bana çok kızmış olmalısın. İzin ver, kendimi affettirmek için ne gerekirse yapayım. Zaten hemen Simge'yle konuşacağım.
Aslında istersen sana kızgın değilim.
Değil misin? Ama...
Sen haklısın. Bizim evlenmemiz bir hata olacak.
Nasıl yani?
Ben çok düşündüm ve senin de dediğin gibi bu evliliğin doğru olmayacağına karar verdim.
Bana kızdığın için böyle söylüyorsun değil mi?
Hayır. Aslında sana teşekkür etmeliyim. Büyük bir hata yapmamıza engel oldun.
Ama Nana...
Çocuklara olan düşkünlüğümden dolayı seni sevdiğimi sandım bir an. Seni sevmiyorum.
Aramızda yaşanan onca şey... Gözlerime bak Nana. Ve beni sevmediğini gözlerime bakarak söyle.
Lütfen bana kızma. Gençliğime ve tecrübesizliğime ver. Aramızda geçenleri unut lütfen.
Nana bunu nasıl söylersin?
Bunlar benim gerçek duygularım. Bir anlık heyecanla sana aşık olduğumu sandım. Ama yanılmışım. Eğer yaşananlardan sonra bu evde kalmamı istemiyorsan yarın giderim.
Nana bunu bize yapamazsın.
Babamla evlenemesen de burada kal Nana. Yalvarırım.
Bizi bırakma.
Bizi bırakma kızım.